Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi üç yılında açıklanan verilere göre Adıyaman ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Veriler altı Şubat iki bin yirmi üç depremi öncesine aittir. dokuz Samsat altı bin altı yüz yetmiş üç, sekiz Tut dokuz bin üç yüz yetmiş beş, yedi Çelikan on dört bin sekiz yüz elli sekiz, altı Sincik on beş bin yedi yüz on bir, beş Gerger on beş bin dokuz yüz kırk yedi, dört Gölbaşı elli bin üç yüz yirmi dört, üç Besni yetmiş yedi bin yüz seksen, iki Kahta yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış bir, bir Merkez üç yüz on altı bin yüz kırk. altı Şubat iki bin yirmi üç depremi öncesi açıklanan son verilere göre Adıyaman'ın toplam nüfusu altı yüz otuz beş bin yüz altmış dokuz kişidir. Türkiye'de Adıyaman nüfusuna kayıtlı kaç kişi olduğunu öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz.